Herkese merhaba. Bugün çok özel bir öneriyle geldim ve bu öneri hayatınızı gerçekten değiştirebilir. Eğer siz de bir yıl içinde herkesi şaşırtacak kadar zengin olmak ve büyük bir değişim yaşamak istiyorsanız dikkatlice dinlemenizi öneriyorum. Bugün bahsedeceğimiz dua ve zikir gerçekten çok güçlü. İnanın, sadece bir yıl içinde hayatınızda büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Her sabah Vakıa Suresini bir kez okumanız gerekiyor. Ama önemli bir noktayı paylaşmak istiyorum. Vakıa Suresinin tamamını okumanıza gerek yok. Yalnızca belirli bir kısmını okumanız yeterli olacak ve bu kısmı sizlere yorumlarda paylaşacağım. Hemen ardından Ya Kerim Ya Vedud zikrini bin kez tekrarlamanız isteniyor. Bu zikirdeki anlam çok derin. Ya Kerim, kerem sahibi olan, ikramda bulunan Allah demek. Ya Vedud ise sevgisiyle her şeyi kuşatan, her şeyin içindeki sevgiyi bilen Allah demek. Bu zikir sadece maddi anlamda değil, manevi anlamda da size çok fayda sağlayacak. Bir yıl boyunca her sabah düzenli olarak bu iki adımı yapmanız gerekiyor. Evet, sadece bir yıl. Her sabah bir kez Vakıa Suresini, ardından da bin kez Ya Kerim Ya Vedud Ya zikrini okuduğunuzda hayatınızda çok büyük değişimler olmaya başlayacak. Bu sürede yaşanacak olaylar sizi gerçekten şaşırtacak kadar etkileyici olacak. Zamanla iş hayatınızda büyük başarılar elde edeceksiniz, maddi anlamda fırsatlar karşınıza çıkacak ve manevi huzurunuzu da bulacaksınız. Bu öneriyi yaparken unutmayın ki en önemli şey sürekli olarak bu uygulamayı yapmanız. Sabır ve istikrar yolculuğunuzun en önemli parçaları olacak. Bir yıl sonra hayatınızdaki tüm bu değişimleri gözlemlediğinizde belki de tüm dünyayı şaşırtacak kadar başarılı, huzurlu ve zengin bir insan olabilirsiniz. Şimdi bu uygulamayı denemeye hazır mısınız? Eğer sorularınız varsa ya da düşüncelerinizi benimle paylaşmak isterseniz yorumlarda buluşalım. Ayrıca Vakıa Suresini okumanız gereken kısmı yorumlarda da paylaşıyor olacağım. Şimdi başlamaya hazırsanız adım adım bu yolculuğa çıkmaya başlayabilirsiniz. Unutmayın, sabır ve niyetinizle her şey mümkün.